Üretim iptali ya da periyodik iptal. Üretim esnasında acil durumlarda olası bir tehlikeye karşı üretim iptali ya da periyodik iptal istenebilir. Üretimler periyot halinde olduğu için istediğimiz periyotta üretimi durdurmak isteyebiliriz. Siparişler sekmesinden örnek bir üretim başlatıp daha sonra iptallerini deneyelim. Sırasıyla şantiye, araç, şoför ve servis tipini seçtikten sonra üretim için gereken miktarı yazıyoruz. Daha sonra sistemi başlattığımızda görüldüğü üzere üretim başlamış durumda. 5 metreküp hedefi 5 ayrı periyot halinde şu anda işleme almış durumda. Sağ altta bulunan kontrol paneli üzerinden reset tuşuna bastığımız zaman 3 ayrı seçenek çıkıyor. Dilersek üretimi hemen durdurabiliriz. Dilersek periyodun sonunda ya da istediğimiz periyottan sonra durdurabiliriz. Yalnız istediğiniz periyottan sonra durdurmayı seçeceğimiz zaman bize erken durdurma noktasından sonra bir nokta seçmemiz istenir. Halihazırda şu anda 1 devam etmekte. Yani kısa bir süre içerisinde 1 bitmiş olacak. Daha sonra 2 başlanacağı için en az 3 ve 3'ten sonraki periyotlardan durdurma istenir. Diğer şekillerde hemen durdurda üretim anında iptal veya istediğimiz gibi periyodun sonunda durdurma iptali verebiliriz. Bu gibi durumlarda reset tuşunu farklı fonksiyonlarda kullanabiliriz. Hemen durdur dediğim zaman üretim hemen duracaktır.